Merhaba arkadaşlar. Bugün e, arkadaşlar biz e, e, mega kumbara arkadaşlar şu an açıyorum. Ama arkadaşlar e, baga baga oldu e, arkadaşlarım. Ondan şu an yani e, me- mega kumbara göstermiyor. Başlayalım destansı.
Epic.
De, arkadaşlar destansı geldi. Ender. Genel bir şey. Süper Ender. Zaten arkadaşlar bakın. Şu an hani e, mega kumbara şu an açıyoruz. Hani bir birkaç tane olurdu. Arkadaşlar biraz da arkadaşlar e, benim bu bu burnum tıkanık. Evet. Süper Ender. Güzel. Ender. Arkadaşlar güç puanı da aga çok fazla.
Epic.
Ya ben senin
Rare.
altını abi. Ne altını? Evet. Arkadaşlar. Kulüp ay kulüp buldum. Arkadaşlar e, bu hesabımı arkadaşlar benim bir alt hesabım. Şimdi ana hesabıma arkadaşlar e, geçiyorum. Şimdi arkadaşlar ben burada açacağım şimdi. Şöyle ekran görüntüsü alalım. Açıyorum. <clears throat> Pardon arkadaşlar. doksan altı tane mücevher, e, dört yüz altmış bir tane altın, yüz doksan üç tane güç puanı. Destansı, destans.
Epic.
A- arkadaşlar e, on sekiz tane var. Ender. Ender. Oğlum bir tane kostüm ver lan. Süper Ender destansı işte. Fark etmez ya. Yani aga şu an yani benim bütün karakterlerimi yani e, full ya arkadaşlarım ondan yani. Evet gizemli. Oğlum bir efsane vereceğim lan. Neyse. Güç puanı veriyor. Oğlum bana bari oğlum altın ver lan. Güç puanı aga, aga bana hiç vermeyin. Altını mı aga yok ha. Karakter yükseltemiyorum arkadaşlar. Yok yükseltemiyorum. Neyse. Ender. Süper Ender hadi. Hadi oğlum bir efsane patlat. Ender.
Evet. Destansı.
Epic.
Bu neymiş? Rico'nun sihirli emojisi. Çok da umurumda. Evet. Süper Ender. Hadi be oğlum. Bir tane e efsane ver lan.
Rare.
Arkadaşlar e, işte yani arkadaşlar Star hediyeleri yani bu kadar. Ondan bu kadar çok. Anca Ender, Süper Ender. Ender, Süper Ender. Döngü. Bir kere bir efsane yani verse şaşarız.
Super rare.
Bu, bu son mu? E, evet. Arkadaşlar. Bunları verdi. E şimdi arkadaşlar kulüp ligi bitti. İ, i, iki yüz geçer miyim? Yok. Evet. Dükkana bir şeyler gelmiş. He. E yani. E. Allah. Evet. Arkadaşlar. Videom e, arkadaşlar bu kadar da görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar like atıp abone olmayı da unutmayın.